Evet, gene aynı şekilde yeni kurallarla beraber aynı adayımız İbrahim'le beraber L Park'ı da çekeceğiz arkadaşlar sizler için. En son versiyon olacak bu. Hadi yürüyelim İbrahim. Buradan mavi oktan itibaren şuradaki sola dönüyoruz. Bu duran dubalarda da gene aynı, birisi büyük, birisi küçük duba bunların. Burada da gene aynı şekilde uzun dubayı baz alarak aynı şekilde yapacağız. Hadi İbrahim yürü bakalım. Ne yapıyorduk bunu? Bunu burada birazcık değişiklik var sadece. Bunu buradan kaybettikten sonra bekleyin, şimdi bir şey daha göstereceğim. Böyle olduktan sonra bir de eğilerek bakacağız ya böyle. Onu yap. Evet, bir de böyle eğilerek arkaya görmeyene kadar ilerleyeceğiz. Sonra bir 10 santim daha bırakacağız arabamızı. Yeterli. Burada tam sağ geri yapacağız. Sağ aynamızdan ilk dubayı kontrol edeceğiz. Nereye giriyoruz? Hadi İbrahim bakalım. Bakalım dubamıza değmeden giriyor muyuz? Evet. Bu ayarla beraber tam ortaya giriyoruz. Renault Clio arabada. Evet, oradan da bakalım. Biraz daha gel İbrahim. Evet. Tamam. Birazcık daha ileri gitmemiz gerekiyordu ama bu da geçerli bir park. Önemli değil. Buradan da aracın camının köşesinden dubayı gördüğümüz anda parkı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet İbrahim, parkın çıkışı nasıl oluyordu onu da yap bakalım. Hadi çıkalım buradan. Birinci vites alıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Dubalara kadar düz gidiyoruz aynaya. Sonra tam sağ yapıp çıkıyoruz. Bir de buraya girelim. Teşekkür ederiz. Paralel L parkımız da bu.